Herkese merhabalar. Onda Oliver Notebook A1 diye bir model. Ben de almadan önce ilk defa gördüm böyle bir markayı. Sipariş verdim. Vermeden önce biraz internette bakındım. Yani detaylı bir videosu yok, anlatımı yok. Forum sitelerinde sorulmuş. Neredeyse kimse de tavsiye etmemiş ama ben yine de aldım. Tabii ki bu bilgisayarı alacakların, düşünenlerin hani ne amaçla kullanacak, öncelikle onu tespit yapması lazım. Bir oyun bilgisayarı değil. Belki yüksek hani grafikli programları da çalıştırmayabilir ama bizim işimiz gereği kullandığımız programları rahatlıkla çalıştıracağını düşündüğüm için aldım, sipariş verdim. Teknik özelliklerine bakılınca yani 8 GB RAM, işte 256 GB SSD hard disk, yani şu denklikte ikinci el bir bilgisayar almak isteseniz hani 10.000 lira gibi bir rakamlar falan vermeniz lazım herhalde. Bir de ikinci el. Yani bataryası ölmüş, kozmetiği iyi olmayan cihazlara 7-8 bin lira isteyenler gördüm. Ben onun yerine bunu tercih ettim. 6500 liraya geldi. 256 GB'lık versiyonu bu fiyatlarda vardı. 4 GB, 128 GB'lık olanları var. Daha fazla. Onları biraz daha uygun almak mümkün. Ben hatta 4000 liraya kadar buldum sıfır. Yani alıp yükseltilebilir mi bilemedim. Satıcısına sordum. Açamayız için dediler. Slim kasa olduğu için yani hard disk piyasada satılır mı bilemedim. Ben de risk etmedim. Almadım. 128 işimi görür diyenler için tercih edebilir. Yani parasına göre sıfır bir cihaz. Dediğim gibi bu paralara ikinci el, bataryaları artık ölmüş, kozmetiği iyi olmayan riskli cihazlar vardı. Almış bulundum. Şu şekilde bir açma kapamasını önce göstereyim. Ben de ilk defa SSD'li bir bilgisayar kullanıyorum. SSD takınca bilgisayarın hızlanacağını söylemişlerdi. Mevcut bilgisayarlarımı ben değiştirmemiştim. Şimdi kapandı. Şöyle şuradan açalım. Açılış hızını gösterelim. Bir yandan şöyle anlatayım. Yan tarafında şöyle USB, bir adet USB çıkışı var. Type-C girişi var. Yine micro SD kart yuvası var. Şurada da yine micro USB deniyor sanırım bu girişe. Öyle bir girişi var. Açılışı da bu şekilde. Yaklaşık 2-3 saattir de çalışıyor. Biraz ısınmış da olabilir belki. Sanki ilk aldığımda, ilk açtığımda masaüstü daha hızlı gelmişti. Böyle bir durum da var. İnternette forumlarda da İşte 3.1 GHz ama kullanım esnasında sanki 1 GHz gibi performans veriyor. Öyle söyleyenler de olmuştu. Ben yine de aldırış etmedim. Aldım. Dünden bugüne işte gerekli programlarımı kurdum. İnternette teknik özelliklerinde şarjının 6 saat ve üstü gittiğini söylüyorlar. Ben de şarjdan çektikten sonra şuraya baktığımda 7 saate yakın bir süre görmüştüm. Şimdi %54 var. 2 saat 40 dakika diyor. Belki birazdan bilgisayar kendine geldiğinde bu sürede artabilir. Bu şekilde. Tablet bilgisayar olması güzel. Yani bunu ayırıp klavyeden yine aynı şekilde Windows'u kullanabiliyorsunuz. Şurada tablet modu da var. Şöyle geldiğinizde tablet moduna geçtiğinizde ekran bu şekilde oluyor. Yani bana kalırsa çok da gerek yok. Zaten tablet gibi aynı Windows'u kullanabiliyorsunuz. Yanında şöyle bir kalem var. Şarj ediliyor. Bunun da şarj aleti var. Şu şekilde şuraya takılıyor kafası. Diğeri de USB'ye. Şöyle basıyoruz, açılıyor. Daha sonra işte kalemle de kullanılabilir. Gerek var mı bilmiyorum. Şöyle basıp kapattığımızda kalem devre dışı kalıyor. Şöyle bir şey fark ettim. USB klavyede de var. Buraya bir şey takılı olduğu zaman bilgisayarı oynatırsanız yerinden sanırım şuradaki birleşim o pinleri temassızlık yapıyor. Dolayısıyla işte o an veri aktarımı yapıyorsanız kesilebilir. Böyle bir olumsuz durumu var. Hatta şöyle bir biraz oynatayım. Kesilecek. Bakın şuradaki power ışığı gidip geldi. Yani işlem yaparken oynatırsanız, bir yerden bir yere taşırsanız belki bakın yine gidip geldi. Sorun yaratabilir. Bilginiz olsun. Böyle de bir olumsuz yönü var. Şöyle şuradan özelliklerine tıklayayım. Zaten açıklamalarda 8 GB olduğunu gösteriyor. 64 bit olduğunu gösteriyor. Şöyle şu şekilde 256 GB hard diske sahip olduğunda şöyle internet performansını da gösterebilirsem göstereyim. Yani YouTube'a şöyle girdiğimizde yani çok seri bir şekilde videoları açmıyor ama açtığınız anda da öyle bir donma vesaire gibi ben bir şey görmedim. Zaten videoda çok izleyeceğimden değil. İstediğim programları çalıştırsın yeterli. Birkaç web sayfalarında böyle işte gezindim. Yani gayet iyi. Benim için fazlasıyla yeterli. Ofis programları vesaire internet için gayet bence yeterli bir bilgisayar. Şöyle direkt şuradan Çektiğiniz anda da işte çıkıyor. Yine tablet gibi işte kullanabilirsiniz. Bence en güzel yanlarından biri de bu benim için. Bu şekilde umarım düşünenlere faydalı olmuştur bu video. Şu şekilde bir şarj adaptörü var. Yanında gelen işte kalemi var ve kalemin şarj kablosu var. Kalemin aynı zamanda bir de kılıfı var. Bu şekilde yani parasına göre benim düşüncem güzel bir cihaz. Umarım sorun olmadan kullanırız. Herkese iyi günler. Şöyle arkasından da merak edenler olur mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim inceliğini. Şurada aynı ses açma ve ses kapatma ve power tuşu var. Cep telefonlarındaki gibi. Mıknatıslı, anladığım kadarıyla şuraya metal bir şey yaklaşırsa çekiyor. Bu da klavyesi. Bu şekilde işte Intel işlemciye sahip olduğuna dair logo. Bu şekilde. Herkese tekrardan keyifli sörfler diyelim. Düşünenler için umarım faydalı bir video olmuştur.